Kolon kanserinin asla ihmal etmemeniz gereken erken belirtileri. Kolon kanserine sessiz katil dendiğini biliyor muydunuz? Bunun nedeni kolon kanserinin bağırsaklardaki kanserli tümörün sorun çıkaracak büyüklüğe gelmesine kadar geçen sürede fazla bir belirti vermemesidir. Kolon kanseri dünya genelinde yıllık 1 milyonun üzerinde yeni vaka ile en yaygın olarak görülen 3. kanser türüdür. Türkiye Birleşik Veri Tabanı'na göre kalın bağırsak kanserinin görülme sıklığı Türkiye'de hem erkeklerde hem kadınlarda 3. sırada bulunuyor. Bu korkutucu gerçek için ise çok sevindirici bir haberimiz var. Bu kanser türü erken evrede tespit edilirse tedaviye iyi yanıt veren kanserlerden biri olarak görülüyor. Erken tedaviye başlanırsa hastaların %90'ı hayatta kalıyor. Bu nedenle videomuzda bahsedeceğimiz belirtileri hemen fark etmek büyük önem taşıyor. Kolon kanseri, kolon veya rektumun hücrelerinin anormal bir şekilde büyümesiyle oluşan bir kanser türüdür. Zor anlaşılan bir kanser türü olmasına rağmen eğer şimdi anlatacağımız belirtilere dikkat ederseniz küçük bir tetkikle erkenden teşhis edilebilir. Herkesin bildiği gibi erken teşhis hayat kurtarır. Bu yüzden bu videomuzu herkesin izlemesi hayati önem taşıyor. Hazırsanız kolon kanserinin 9 erken belirtisine hep beraber göz atalım. 1. Tuvalete çıkma alışkanlıklarında beklenmeyen değişiklikler. Herkesin kendine göre alışık olduğu bir tuvalete çıkma düzeni vardır. Bu düzen yıllar içinde çok büyük değişiklikler göstermeden hemen hemen aynı devam eder. Kolon kanserinin ilk belirtilerinden biri bu alışkanlığın dışına çıkan bağırsak hareketliliği veya hareketsizliğidir. Diğer bir deyişle uzun süren ve biraz düzelir gibi görünüp geri gelen ishal veya kabızlık durumlarına dikkat etmek gerekir. Bununla beraber dışkıda şekil değişikliğine de bakmak gerekir. Bağırsaktaki tümöre bağlı olarak dışkıda şeffaf bir salgının olması veya keçi pisliği şeklinde dışkılama ya da ince dışkılamaya da dikkat etmek gerekir. 2. Dışkıda kan veya şeffaf bir salgının görülmesi. Kolon kanseri ilerledikçe dışkıda mukus diye tabir ettiğimiz şeffaf sümüksü bir salgı veya kan görülebilir. Kanama rektum veya kolonun iç yüzeyindeki kanserli tümörün kanama yapması sonucu ortaya çıkar. Sümüksü şeffaf salgı ise bağırsak iç yüzeyindeki hücrelerin normal işlevinin bozulmasıyla ortaya çıkar. Mukus, bağırsaklarda doğal olarak üretilen bir madde olsa da kanserli hücrelerin artan üretimi mukusun dışkıya karışarak fark edilmesine yol açabilir. Bu arada kan dışkının rengini kırmızı ya da siyah yapabilir. Bu yüzden dışkının rengine ve dokusuna dikkat etmek çok önemlidir. Ancak mukusun veya kanın dışkıda görülmesinin her zaman kanser anlamına gelmediğini de unutmamak lazım. Diğer sindirim sistemi sorunları, iltihaplı bağırsak hastalıkları, hemoroid gibi durumlarda benzer semptomlara neden olabilir.
3. Karın ağrısı ve kramp şikayetleri. Kanserli tümör bağırsakların iç yüzeyine baskı yapabilir veya tahriş edebilir. Bu durum bağırsakların normal hareketlerini etkileyebilir ve karın ağrısı ile kramplara neden olabilir. Tümör bağırsakların iç çeperinde daralmalara neden olduğu için zaman zaman tıkanmalar oluşur. Bu durum krampların yaşanmasına ve rahatsız edici karın ağrılarına yol açar. Yalnız her karın ağrısı ve kramp durumunun kanserle ilişkisi olmayabilir. Basit bir gaz sıkıştırması da aynı sorunlara neden olacaktır. Bu yüzden belirtileri birbirinden ayrı değil, birlikte düşünmek en doğrusudur. 4. Gaz ve karında şişlik veya dolgunluk hissi. Gaz ve karında şişlik kolon kanseri hastalarında yaygın semptomlardır. Özellikle tuvalete çıktıktan ve boşaltım yaptıktan sonra bile geçmeyen karın ağrısı ve şişkinliğe dikkat etmek gerekir. Özellikle kramp yapan ve sıkıştıran gaz veya şişkinlik uzun süre devam ediyorsa tetkik yapılması şarttır. Bu duruma bağırsak ve sindirim sisteminde neyin neden olduğu araştırılmalıdır. Fakat şu da unutulmamalıdır ki gaz yapan yiyecekler yemek ve hareketsizlik de uzun süren gaz şikayetlerine neden olabilmektedir. 5. Demir eksikliğine bağlı kansızlık, anemi. Kalın bağırsağın sağ tarafında yani ince bağırsakla birleştiği bölgeye yakın bölgelerinde en sık görülen belirti dışkı ile birlikte gizli ve çoğunlukla fark edilemeyen kan kaybıdır. Hastalar gözle fark edilemeyen bu kanamaya bağlı kansızlık ve halsizlik şikayeti ile doktora gelirler. Yapılan tetkiklerde dışkıyla oluşan kanamanın da etkisiyle demir eksikliğine bağlı anemi görülür. Anemi beraberinde halsizlik, sürekli devam eden yorgunluk ve hatta nefes darlığı şikayetleri de oluşturabilir. Ayrıca kolon kanseri bağırsak içeriğinin normalden daha yavaş hareket etmesine ve tıkanıklığa neden olabilir. Bu durum B12 vitamini emilimini etkileyebilir. B12 vitamini eksikliği de kansızlığa yol açabilir. 6. Ani kilo kayıpları. Kanserin belirtilerinden bazıları iştahsızlık, mide bulantısı, kusma ve ağız içi yaralarıdır. Bu durumlar besin alımını azaltabilir ve kilo kaybına neden olabilir. Bunun yanı sıra bazen kanser vücudun metabolizma hızını arttırabilir ve enerji tüketimini yükseltebilir. Bu da kilo kaybına yol açabilir. Kanserli hücreler normal hücrelere kıyasla daha fazla enerji tüketir. Bu durum vücudun enerji stoklarını tüketerek kilo kaybına yol açabilir. İştahta ani görülen azalma ve kilo kaybı her zaman dikkat edilmesi gereken belirtilerdir ve mutlaka ardındaki nedenin bulunması gerekir.
7. Tuvalete çıktıktan sonra bağırsaklarda ve karında doluluk hissinin devam etmesi. Kolon kanserinin belirtilerinden birisi de tuvalete çıkılsa bile bağırsağın tam boşalmamış olduğu hissidir. Tümör bağırsak iç yüzeyine etki ederek tıkanıklıklara neden olabileceği gibi aynı zamanda bağırsak duvarına baskı yaparak kasların normal kasılma hareketlerine etki edebilir. Tümörün bir diğer etkisi de bağırsakların sinir sistemine baskı yapması durumudur. Bu durum sinir iletimini etkiler ve sürekli doluluk gibi bir hissin oluşumuna neden olur. Bu belirtiye dikkat etmek önemlidir çünkü normal bir sindirim sisteminde tuvalete çıktıktan sonra bir rahatlama hissi görülmesi gerekir. Bu görülmüyorsa mutlaka tetkik edilmesinde fayda vardır. 8. Yorgunluk ve halsizlik. Kanserin belirtileri olan kansızlık, iştah kaybı ve zaman zaman gelen mide bulantısı ve kusma, beraberinde yorgunluk ve halsizlik belirtilerini de getirir. Kanserli hücrelerin normalden daha fazla enerji tükettikleri de göz önünde bulundurulursa, halsizliğin nedeni daha iyi anlaşılır. Karındaki şişlik ve ağrı hissi yemek yemeden kaçınmaya yol açabilir ve bu da yetersiz beslenme ile birlikte çabuk yorulmaya yol açar. Fark edilmeden oluşan demir eksikliğine bağlı anemi ise tüm bu sorunların temelinde yatar. Kansızlık vücutta yeterli oksijen taşıma kapasitesini azaltır ve yorgunluk ile halsizliğe yol açar. 9. Rektumdan gelen kan. Rektum, sindirim sisteminin son bölümüdür ve kalın bağırsakla anüs arasında yer alır. Kanserli tümör çoğu zaman bağırsak veya rektumun iç yüzeyine etki ederek kan damarlarına zarar verir. Kan damarlarındaki hasar kanın dışkıya karışmasına ve rektumda veya dışkıda kanamaya yol açabilir. Ayrıca kanserli tümörün büyümesi sırasında rektumun iç yüzeyinde ülserasyon, yani yüzeysel yaralara veya erozyon, yani dokuların aşınmasına yol açar. Bu durumlarda kanamaya neden olabilir. Ancak akılda tutulması gereken rektumdan gelen kırmızı taze kanın pek çok sebepten oluşabileceğidir. Bu sebepler basur, anüs çatlağı, rektal ülser ve iltihaplı bağırsak hastalıklarıdır. Bu nedenle kan gördüğünüz zaman gerçek nedenini bir doktora danışarak çözümlemeniz şarttır. Tüm bu belirtilerin tek tek ele alınması yerine birlikte görülüp görülmediğine bakmak daha doğru bir değerlendirmeye neden olacaktır. Bu yüzden tek bir nedene bakarak hemen kanser olduğunuzdan şüphelenmenize gerek yoktur. Yine de belirtilerin özellikle 50 yaş üzerinde görülmesi durumunda mutlaka doktora giderek tetkik edilmesi şarttır. Eğer ailesinde bu kansere yakalanmış birileri varsa uzmanlar tetkiklerin 40 yaşından itibaren yapılması gerektiğinin altını çiziyorlar.
Kanalımızda düzenli olarak yayınladığımız bu tarz faydalı bilgilerden haberdar olmak isterseniz abone olun ve zil tuşuna basın. Böylece her yeni videoda mesaj kutunuzda bizleri görebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.